Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Gördüklerinizden anlayacağınız üzere akvaryum hobisine yeni başlıyorum. İlk defa olacak. Lepistes türüyle başlayacağım. Bu sistemi Taylandlılarda gördüm. Belki Türkiye'de yapanlar da vardır. Ki zaten siz eğer bu hobiyle uğraşıyorsanız muhakkak aşinasınızdır. Ben ilk defa yapacağım. Bu arada hem hobide yeniyim hem de video çekmekte yeniyim. Anlayacağınız üzere çok amatör oluyor ama sonuçta içimden gelenleri paylaşıyorum sizlerle. Ve aynı zamanda yaptıklarımı, yapacaklarımı, heveslerimi sizlere anlatıyorum ve sizlerden de destek bekliyorum arkadaşlar. Yani bana bilgilerinizle katkılarda bulunursanız çok sevinirim. Sistemim şöyle işleyecek. Zaten anlamışsınızdır. Dış motorum vardı bu bende. Şu pis suyu çeken hortum. Bu hortumlar çok eski. Bunları değişeceğim. Normal su hortumları gibi bir hortum kullanacağım. Şöyle düşünün. Bunları tabi biraz daha doğru bir şekilde koyacağım buraya. Böyle değil. Böyle dümdüz bir şerit halinde olacak. Şöyle bütün boru şu şekilde hepsinden geçiyor gibi düşünün. Hepsinden şöyle T boruyla birleştireceğim hepsini. T boruyla tam şu köşeden aşağıya hortumu salacağım. Filtreli bir hortum olacak. Yani balıkları çekemeyecek bir hortum olacak. Zaten ayarını da ona göre yapacağım. Neyse. Buradan pis suyu çekeceğim abi. T hortumlarla her birinden bir hortum aracılığıyla bir ana hattan hepsini T yaparak pis suyu çekeceğim. Yine aynı sistemle yine şu temiz su hattından şöyle en sona kadar hortum çekeceğim. Buraya da damlama sulama sisteminin daha geniş versiyonunu, daha ağzı geniş versiyonunu düşünün arkadaşlar. Hortumlara sadece delikler açacağım. Temiz su şelale tarzında hepsine akacak. Tabi biraz daha yukarıda kalacak. Pis su direkt suyun içinde kalacak. Ama temiz suyu veren hortum biraz daha yukarıda kalacak. Şelale görevini gördüreceğim onlara. Tabi hepsi böyle kenarlarda olacak. Ortadan gitmeyecek. Olabildiğince kenarlardan yapacağım. Lepistes türüyle başlıyorum. Blue glass, yellow glass, yellow belly glass, yellow lace, Birkaç tane daha vardı işte, türlerim gelecek. Onlar geldiği zaman da hem açılımını hem de kutulara salma işlemini yaparım. Şimdi tam olarak ne yapacağımı, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Evimin derecesini hiç ölçmedim ama sanırım sıcak su ihtiyacı sanırım oda sıcaklığında kalsa yeterli olacak. Onun haricinde havalandırmayla alakalı hava taşı koymayı planlıyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama bir şekilde yapacağım artık. Ufak tefek de olsa. Başka hiçbir bilgim yok dostlar. Sizden bilgi bekliyorum. Böyle olur mu? Daha mı geniş olmalı? Daha mı büyük olmalı? Sizce? Elim şöyle. Tam bir boy ölçümü yapacak olursak 3 el boyunda. 3 el boyunda. Birden biraz daha yüksekliği var. Şöyle 1,5 el içine sığabilecek kadar. Artık siz ölçüleri anlayabilmişsinizdir kafanızda. Videonun amatörlüğü için özür dilerim. Bu kadar oluyor. Geliştirir miyim, geliştirmeye çalışır mıyım bilmiyorum. Ben biraz daha ev tarzı bildiğiniz aldım telefonu elime, kaydedip sizlere duygularımı paylaşıyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Durum bu arkadaşlar. İlerleyen süreçleri size tekrardan paylaşacağım. Tekrardan yardımlarınızı talep edeceğim. Bunu da lepistes üreteceğim. Sizlerden de destek bilgilerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.